Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. sekizinci sınıflar Milli Eğitim Bakanlığı Arapça ders kitabının konu anlatımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci ünitenin üçüncü dersinin kalan kısmından devam ediyoruz. Sayfa yüz altmış sekizde. Evet. Burada e, ona kadar sayıları öğrenmiştik. Şimdi burada da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz diye onlar da sayılma, sayılarını öğreneceğiz. Önce dinliyoruz. Sonra devam edeceğiz.
عشرة. استمع إلى الأعداد الآتية وأعدها ثم اكتبها في دفترك.
عشرة،
عشرون،
ثلاثون،
أربعون،
خمسون،
ستون،
سبعون،
ثمانون،
تسعون.
مئة.
Evet, şimdi burada aşerate neydi? ondu. Şimdi yirmi derken ne yapıyor? Aşirune. Sonuna bir vav nun ekliyor. Yine bak aşera. Sonuna vav nun ekliyoruz. Ne yapıyoruz? Aşirune. yirmi oldu. Mesela selase kaçtı? üçtü. Selasune. Sonuna vav nun ekledik. otuz oldu. Erba'a dörttü. Erbaune. Ne diyoruz? kırk. Hamsun beşti. Hamsune. Ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. elli oluyor. Sitte kaçtı? altıydı. Sittune. Sonuna vav'ını ekledik. altmış oldu. Seb'un yediydi. Seb'une yetmiş. Semaniye sekizdi. Semanune seksen. Tis'a dokuzdu. Tis'une doksan. Miyetünde yüz demek. Yani normal e, öğrendiğimiz sayılara benzer. Ne yapıyoruz? Sonlarına vav, nun, vav ve nun ilavesiyle onarlı hale getirmiş oluyoruz. Yani buradan aklınızda kalması kolay olsun. Bu işrune kaçtı, neydi derken mesela selasune niye benziyor? Selase üç, otuz diye aklımıza gelsin. Sitte altıydı, sittune altmış. Hamsun beşti, hamsune elli. Bu gibi. Bunun gibi. Zaten burada da ne yapacağız şimdi? Eşleştireceğiz. Ne yapacağız? Buradan çizgimizi alalım. Sel beynel adedi ve rakam. Rakam ve adetleri eşleştir arasında diyor. Eşleştir. Sahiha doğru rakam ve adet. Sayı ve yani yazıdaki sayıyı eşleştir diyor. Kema fil misal örnekteki gibi. Şimdi burada miyatün ne yapmış? Yüzle eşleştirmiş. Biz de diğerlerini eşleştirmiş. Şimdi erba'a kaçtı? dört. Erbaune ne oluyor? kırk. Yani şununla eşleştiriyoruz. Semani kaçtı?
Sekizdi. Semanune neydi? seksen oluyor. Nerede seksen? Bakalım. Evet. yetmiş, seksen burada. Ne yapıyoruz? Semanune. Burayla eşleştiriyoruz. Yine aşara neydi? ondu. Aşırate. Onu da ne yapıyoruz? Şununla eşleştiriyoruz. Şöyle. Evet. Hamse beşti. Hamsune neydi? elli. elliyi de ne yapıyoruz? Burayla eşleştiriyoruz. Yani aklımızda kalması için söylüyorum. Selase üçtü. Selasune ne oluyor? O zaman otuz oluyor değil mi? Onu da burayla eşleştiriyoruz. Seba yedi idi. Seb'une yetmiş oluyor değil mi? Evet, bunu da burayla eşleştiriyoruz. Aşara ondu. Işrune yirmi. yirmi nerede? Evet, yukarıda. Işrune'de ne yapıyoruz? Şu yirmi ile şöyle eşleştiriyoruz. Sittun neydi? altı idi. Sittune altmış oluyor değil mi? Evet. Tis'a dokuzdu. Tis'une doksan oluyor. Nerede doksan? Evet. doksan, doksan. Ha, şurada. Ne yapıyoruz? Bunu da şuradan şöyle doksanla eşleştiriyoruz. Bununla eşleştirdik. Bu şekilde eşleştirmemizi istiyordu. Bu şekilde yaptık. Geldik diğer sayfamıza. Evet, burada ne varmış bakalım şöyle bilmemiz gereken. Bikem kalıbını öğreniyoruz. Bikem kaça demek. Yani soru edatıdır. Evet. Bikemit duhuli ila mel'ab, ilel mel'ab. Yani stada giriş kaça? Evet. Ne demiş? Et-duhulu giriş bi semanine liraten Türkiye'den. seksen Türk lirası. Şimdi burada semanune dememiş de semanine demiş seksene. Neden? Çünkü başında bi olduğu zaman vav'nun şeklinde değil de y'nin şeklinde çoğalt, çoğaltıyoruz. Yani semanune değil de semanine. Mesela bi işrine, bi selasine, bi erbaine. Burada yukarıda ne ekliyorduk vav'nun? Burada b'den dolayı da b olduğu zaman başında ne ekliyoruz? Şimdi bikemde b olduğu için cevabında da b olması gerekiyor. Yani soru edatında kullanılan b harfi ceri cevapta da kullanılır. Onun için. Evet, bunu da böylece hatırlattık. Geldik buraya. İstemi' ilel esileti vel ecvibeti atiyeti. Gelen cevaplara ve sorulara dinle. Ve teemmel, düşün maaniyeha, onların anlamlarını, sümmektuba, sonra onları yaz. Fi defter, defterin. Evet, bunu defterinize yazmanızı istiyor. Öğretmeniniz yazmanızı isterse yazacaksınız. Şimdi bikem kaça et-duhulu giriş ila mel'abi stada ila mel'abi Beşiktaş, Beşiktaş stadına giriş kaça diyor. Yani Beşiktaş Spor Beşiktaş Spor stadına giriş kaça?
Ne dedik? Et-duhulu giriş ilel emakini yere el emani emamiyeti ön yere giriş. Yani e, ön taraf diyelim. Ön taraflara giriş e, neymiş? Bimmieti yüz liratin Türkiye'nin yüz Türk lirası. Vel emakinül halfiyeti arka yerlere giriş neymiş? Bi hamsine elli liratın Türkiye'nin elli Türk lirası. Şimdi hamsune demiyoruz, hamsine diyoruz. Y'nunla sonuna y'nun ekliyoruz. Neden? Şu bi'den dolayı. Çünkü cevapta da olması gerekiyor. Bikem diye sorduğuna göre bi ile de cevap vermemizi istiyor. <clears throat> Şimdi geldik ikinciye. Bikemit duhul giriş kaça? İlâ mel'abi Fenerbahçe Spor. Fenerbahçe Spor stadına giriş kaça? Ne diyeceğiz? Et duhulu giriş ila emakinil emamiyeti ön taraflara giriş neymiş? Bir tis'ine tis'a dokuzlu bir tis'ine doksan liratın Türkiye'nin doksan Türk lirasına. Ve lemakinül halfiyetu yani arka yerlere giriş bir erba'ine kırk liratın Türkiye'nin kırk Türk lirası diyor. Üçüncüye geldik. Bikemit duhuli giriş kaça? İlâ mel'abi Galatasaray Spor. Galatasaray Spor e, stadına giriş kaça? Ne diyoruz? Et-duhulu giriş ila ilel emakinil emamiyeti ön taraflara giriş. Bir semanine semanineydi? Sekizdi. Semanune demiyoruz. Semanine. Neden bir, bir demiyor? Bir semani. seksen lira. Liratın Türkiye'nin Türk lirası. seksen Türk lirası. Evet. Vel emakinü vel emakinül halfiyeti arka taraflara, evet, arka yerlere bir selasine otuz liratın Türkiye, otuz Türk lirası diyor. Arka taraflara otuz Türk lirası. Arka yerlere. Bikemit duhuli giriş kaça? İlâ mel'abi Trabzonspor. Trabzonspor stadına giriş kaça? Ne diyoruz? Et duhulu giriş ila ilel emakinil emamiyeti ön taraflara giriş. Neymiş? Bir seb'ine yetmiş liratın Türkiye yetmiş Türk lirası. Vel emakinul halfiyetu arka yerlere bi işrine yirmi liratın Türkiye'nin yirmi Türk lirası diyor. Geldik beşinciye. Bikemit duhul giriş kaça ila mel'abi Ankara Gücü Spor. Ankara Gücü Spor e, stadına giriş kaça? Et duhulu giriş ilal emakinil emamiyeti ön taraflara giriş bi sittina altmış liratın Türkiye'nin Türk lirası altmış Türk lirası.
Vel emakinul halfiyyetu e, arka taraflara giriş, arka yerlere giriş neymiş? Bir aşrin, bir aşri. Evet, on. Liratin, liratın Türkiye, on Türk lirası diyor. Evet, arka yerlere giriş on Türk lirası. Burayı da böyle yaptık, geldik buraya. Buradaki bilgimiz neymiş? Şöyle bir bakalım. Burada açıklamamız gereken. İşte neydi? Nehi. Tezhabu gidiyorsun. La tesabu, la teseb gitme. Hani emir vardı ya Türkçe'de. Git gitme ama Arapçada işte e, olumsuz şeyi söylerken e, nehi diyoruz ona. Yani olumsuz emir diyelim Türkçe'ye. Olumsuz emir diye tercüme edelim. Mesela tesabu gidiyor. La teseb. Ne yapıyoruz? Başına bir la getiriyoruz. Sonunda cezmediyoruz. Gitme. Mesela tezhebine gidiyorsun bayana diyor. Buna da ne diyoruz? La tezhebi. Sondaki nunu ne yaptık? Düşürdük burada. Cezmi koyduk. Burada da nunu kaybediyoruz. Ne demek? Gitme demek. Evet. La taklaki ya valideti ene bi hayr. Ne diyor? La taklaki endişelenme. Ya valideti anneciğim. Ene bi hayr ben iyiyim. Evet. Burada da bu kalıpları öğreneceğiz. Neyi öğreneceğiz? İstemi'u ilel hivar diyaloğu dinle ve kra'hu onu oku sümmektubu onu yaz fi defterik defterine. Evet, diyaloğu dinlememizi ve onu okumamızı istiyor. Kaçıncıymış? yetmiş yedi. Diyaloğu dinleme şeyi nerede? Hemen onu alalım. Böyle yetmiş yedi. Hemen yetmiş yediyi bulup buraya alalım. Evet. yetmiş yedinci ses dosyamız yok. O zaman ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Almıyoruz. İptal diyoruz. Çünkü ses dosyasını bulamadık. Yok dosyalarımda. O zaman direkt biz başlıyoruz. İstemiyor. İlel havar diyaloğu dinle. Dinleme yapamıyoruz. Bakrahu. Hemen direkt başlayalım. El validetu anne ne diyor? Evet. Alo, alo. Ya Yusuf, ey Yusuf, eyne ente? Sen neredesin? Neredesin? Yusuf ne diyor? Tafaddali, buyur. Ya valideti, anneciğim. Ene, ben fi saleti riyadı, spor salonundayım. El validetu anne ne diyor? Taal, gel. İlel beyti, eve gel. E, setenavelü, yiyeceğiz. El gada, öğle yemeği. Evet, eve gel, öğle yemeği yiyeceğiz diyor. Yusuf ne diyor?
Affen, özür dilerim. Ya valideti, anneciğim özür dilerim. Ba'de saleti riyadeti, spor salonundan sonra seezhabu gideceğim ilel mektebeti kütüphaneye bicanimil camiyeti üniversitenin yanındaki kütüphaneye gideceğim diyor spor salonundan sonra. Evet, el valideti anne ne diyor? Lakin, lakin diyor. Ente sen maridun hastasın. Sen lakin hastasın. Ve yecibu aleyke e, gerek diyor. En tesra, testara dinlenmen gerek veya dinlenmelisin. Yecibu aleyke melimalı anlamı da var. Gerek anlamı da var. Yecibu aleyke sen gerekir. Gerekir. En testara dinlenmen gerekir. Ya Yusuf, ey Yusuf. Yusuf ne diyor? La taklaki endişelenme. Ya valideti anneciğim, ene bi hayr ben iyiyim. El valideti anne ne diyor? İzen öyleyse la teahhar geç kalma. Ya Yusuf, ey Yusuf, ma'as selame, selametle diyor. Yusuf ne diyor? İlellika görüşürüz ya valideti ey anneciğim. İşte burada la la başlayan fiiller ne yapmış? Emir, nehi, nehi yani yapma, etme, gelme, işte geç kalma gibi yukarıda açıkladığımız konuyla ilgili. Evet, burada ne diyor? E, Sıdil kelimat, kelimeleri avla. El mutekatiati, kare bulmacada diyor. Müstainen bil gaymeti, listeden yardım alarak elatiyeti gelen kema fil misal, misalde gibi. Ne yapacağız? Adana, işte Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray, işte şunlar neymiş? Beşiktaş, Bursa, Ak, Akhisar, bunları bulmamızı istiyor. Sonra da burada e, boşluğu bulmamızı istiyor. Ne yapalım? Şimdi buradan bakalım. Ne yapmışız? Bursa. Evet bulduk. Şu neymiş? Adana. Adana böyle. Bu neymiş? Beşiktaş. Evet. Bura ne? Trabzon. Başka. Akhisar. Şurası. Evet. Galatasaray. Yani bunları bulduk. Bunu siz buradan kendinize yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Geldik diğer bir sayfamıza. Evet. Ekmilül feragati boşlukları doldur. Fin nassi parçada, elatiti gelen, gelen parçada. Müstainen bil gaimeti atiyeti gelen listeden yardım alarak. Evet, el adalat neydi? Azalar, organlar demek. Raful ethkal, ne? İşte halter, el riyada spor. Nev'ayni iki çeşit. El müteharriketu hareketli. Evet, enva'u nokta nokta ve ehemmiyetü. Buraya ne geldi? Enva'u riyadatı Ve ehemmetuha ve ehemmiyetuha, onun önemi. Spor çeşitleri ve önemi. Bu zaten bu diyalog, bu parçayı yukarıda geçmişti. Aynısını tekrar yazmışlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmışlar. Biz de ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Tengasimu riyadati, spor ayrılır. İla ne diyeceğiz? Nevayni, iki çeşide. Esasi, esas temel iki çeşide ayrılır spor diyor. Huma o ikisi er-riyadatu sakinetü, sakin spor ve riyadatul mütehareketü, hareketli spor. Er-riyadatu sakinetü, sakin spor mislu gibidir diyor. Üç neydi? Raful esgal, ne diyeceğiz? Halter gibi. Ee, fehiye o teksibu kazanır el cisme vücuda kazandırır. Ne kazanır? El liyakate, liyakat vel kuvvete kuvvet. Ve hiye o tümarisu yap yaparsın. Fil, fil, fil yapılır diyor. Tümarasu yapılır. Fil mekani nefsi kendi yerinde yapılır. Veya kendi yerinde yaparsın diyor onu. Emme riyadatu e, ne diyeceğiz? Müteharrike, doğru, e, hareketli spora gelince emme riyadatul müteharriketu hareketli spora gelince ve hiye o hiyel meşyu yürüme vel ceryu koşma ve sibaha yüzme ve rükubel hayl at binme ve derracat bisiklet ve kafsul habl işte ip atlama ve teselluk tırmanma. Bir vasıtatı vasıt sayesinde hazil, hazil riyadatı bu sporlar sayesinde teteharraku e, hareket eder ekberu büyük adedi büyük çoğunluğu min a'dâ cismi vücudun oranlarından büyük çoğunluğu diyor hareket eder. Adalat pardon aza değil de adalat adaleri vücut kaslarının büyük çoğunluğu ne yapar diyor? Hareket eder. Bunu da buraya yazıyoruz. Evet sevgili gençler, böylelikle beşinci ünitenin üçüncü dersinde tamamlamış bulunuyoruz. Videoları izlemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Abone değilsek abone olalım. Aboneysek arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Me'asselame fi emanillah.